Bir zamanlar kapılar ardına kadar açıktı. Çaylar demlenir, sofralar paylaşılırdı. Şimdi ise aynı apartmanda yıllarca yaşayıp birbirimizin adını bile bilmeyebiliyoruz. En son ne zaman komşunuzun kapısını çaldınız? Soruyoruz. En son ne zaman bir komşunuzun kapısını çaldınız?
Hımm. Çok uzun zaman oldu.
Yok mudur komşuluk ilişkileriniz?
Yani, eee, son oturduğum yerde çok yok ama bir öncekinde vardı.
Çocukluğunuzda peki komşuluk ilişkileri nasıldı?
Çok güzeldi. Çünkü bizim gecekonduydu çocukluğumuz. Yani hep böyle birbirimizle birlikte yemek, çay, sohbet, güven ortamı daha fazlaydı. Çok gider gelirdik. Yani öyle ayrı ayrı evler, öyle sınırlar yoktu açıkçası mahallemizde.
Peki ne değişti de şimdi böyle olduk?
Ya, bence pandemiden sonra daha da bireyselleştik. Eski ilişkilerimizi yakalayamıyoruz. Eee, ya, son beş yıl belirgin şekilde kesildi diyebilirim. Ondan önce de çalışma hayatı, koşullar.
Pandemide bireyselleştik sanki, değil mi?
Kesinlikle pandemi bütün dünyayı bireysel, kendine döndürdü.
Belki de kendi kendimize yetecek hale mi getirdi bizi?
Zorunlu kıldı diyelim, zorunlu kıldı.
En son ne zaman bir komşunuzun kapısını çaldınız?
En son ne zaman çaldık? Sanırım bir ik üç dört ay kadar önce bir çaldık diye düşünüyorum. Yok, iki ay kadar, özür dilerim. iki ay kadar önce çaldık. Aşure dağıtmıştık. <laughs> O yüzden çalmıştık. <chuckles>
Ee, ben mecaz anlamda söylemiştim aslında. Ee, aşure dağıttınız komşularınıza. Peki o komşularınızı tanıyor musunuz?
Tanıyoruz. Yani, tabii ki simayen, işte, gördüğümüz zaman da günaydın, merhaba, nasılsınız diye konuştuğumuz konuştuklarımız da var. Sadece, ııı, selamlaştıklarımız da var ama komşularımızla aramız iyi. Yani birbirimizi tanıyoruz, seviyoruz biz.
Çocukluğunuza gitsek, komşuluk ilişkileri nasıldı?
Çok daha farklıydı tabii ki. Yani, hani, biz komşumuzun evinden çıkmazdık. Hatta, işte, annemiz hep hep annelerimizin yakın arkadaşları oluyordu biliyorsunuz. Hep böyle teyzeli, amcalı büyüdük biz ama maalesef günümüz koşulları buna çok, ımm, izin vermiyor. Çok güvenemiyorsunuz. İşte, hem okuduklarınızdan, işte, belki yakın çevrenizde yaşadıklarınızdan hep bir korku ve, eee, telaş içerisinde olduğunuz için maalesef bunları da unuttuk. Unuttuk belki de, yani, hani, biraz uzaklaştık.
Peki sizce o eşiği nerede atladık?
O eşiği nerede atladık? Belki, işte, birazcık, ımm, sosyal medyanın etkisi sosyal medyanın etkisi olabilir bu. İşte, ımm, günlük, yani, belki böyle şeyler hep oluyordu, hep oluyordu ama maalesef artık gözümüze gözümüze iyice, hani, gelmeye başladı ve tedirgin oluyoruz. İşte, gördüğümüzde dişimizi sıkıyoruz, nefes almaya çalışıyoruz. Hani, her herkesin, hepimizin hep bir aklında bir yerlerinde. Bazı insanlar şu an çok kötü şeyler yaşıyor ama, işte, biz burada oturuyoruz ve kahve içiyoruz, röportaj yapıyoruz, yani, hani. Ama dediğim gibi o eşiği galiba, işte, bu sosyal medyayı çok yanlış kullanmaktan, insanların artık ben avukatım mesela, işte, benim başıma nasılsa bir şey gelmez, ben bunu yaparım ama bunun sorumluluğu zaten almam, başıma bir şey gelmez kafasıyla, düşüncesiyle belki yaşamaya başladıktan sonra, eee, olmaya başladı diyebilirim. Yani, sosyal medya bizim için çok önemli nedense. Yani, içtiğimiz kahveyi, yediğimiz pastayı, giydiğimiz kıyafeti paylaşmayı çok seviyoruz maalesef. Çok yapay geliyor. Maalesef bizim gibi düşünenler de çok az insan kaldı diye düşünüyorum. Çünkü benim kendi yakın çevrem dahi, yani, bir şey alınca paylaşıyor. Bunlar biraz ayıp şeyler gibi geliyor bana. Biraz kendi içimizde yaşamak, gizli kalmak, özel hayatımız bize kalmıyor maalesef. Herkesin özel hayatını herkes biliyor. Emm, onu da ben kendimce tabii çok doğru bulmuyorum. İnsanları da yargılamak istemiyorum ama belki, işte, o eşiği biraz şeyden sonra atladık. Yani, artık bir belki özel hayatımızı herkese açarak, her şeyi hepimize açarak belki onunla atladık diyebilirim maalesef. Bir şeyimiz kalmadı, özelimiz kalmadı hiçbirimizin maalesef.
Şöyle bir bakış, bakış açısı nasıl olur sizce? Şimdi diyorsunuz ya, özel hayatımızı her hani influencerlar veya sosyal medya kullananlar özel hayatlarını herkese açtıkları için e, arkadaşlık komşuluk ilişkileri biraz daha zayıfladı. Özel hayatlarını peki doğru şekilde açmadıkları için, gerçek e, benliklerini görmemeleri için mi acaba zayıfladı?
Belki olabilir. Zaten sosyal medyada gördüğümüz hiçbir şey gerçek değil maalesef. Ya, kesinlikle. Yani, insanlar dediğiniz gibi çok doğru bir şey söylediniz. Hani, o gerçekliği yitirdi, o samimiyeti yitirdi artık yani. Hani, bunu, eee, kendi arkadaşlıklarınızda bile görebilirsiniz. Yani, siz çok ciddi bir sorunla belki karşı karşıyasınız ama, hani, eee, kafa burada, telefonda. Bir kafayı kaldırıp yüzünüze baksa belki ne olduğunu anlayacak ama, eee, kaldırmak da istemiyor. Çünkü burası çok tatlı ve zevkli geliyor ve bir korkunç da bir hastalık bu arada yani. Hani, biz de mesela eşimle bazen, eee, bakıyoruz ki on beş yirmi dakika reels kaydırmaktan bir kafayı kaldırınca ya bu artık, hani, iyice bir hastalık hâline geldi deyip atmaya çalışıyoruz telefonları ama alışkanlık. Alışkanlıklarımız değişti galiba bizim, hani, bu şeyden kaynaklı. Hatırlıyorum çocukluğumda, yani, beraber televizyon izliyorduk, işte, bir yılan hikâyesi başlıyordu, hemen hurra oturuyorduk. Çok güzeldi o dönemler, çok özlüyorum. Bir de çok eski dizi izliyorum ben. O da zaten bir şeyin, eee, habercisiymiş. Yani, işte, insanların bir endişe, eee, yaşıyormuş. Yani, ben mesela eski dizileri izleyen insanlar sonlarını bildikleri için o dizilerin o yüzden, hani, eee, izlemeyi seviyorlarmış. O yüzden yeni şeyleri de, eee, izlemekten korkuyorlarmış.
Evet, annem piknik yapıyoruz. Belki, işte, böyle bir süreç yaşıyoruz diyeyim yani.
En son ne zaman bir komşunuzun kapısını çaldınız?
Komşumun. Her zaman çalabiliyorum.
Komşularınızla ilişkileriniz o zaman gayet iyi.
Evet, çok güzeldi. Şu an yine e, olduğum için burada pek yok da daha önce komşularımla sürekli çaya geliyorum, sana geliyorum, telefon. Yani aram iyi.
Peki çocukluğunuza dönsek, çocukluğunuzdaki komşuluk ilişkileri nasıldı?
Çok güzeldi, harika bir şeydi. Hani geliyorlardı, aile e, aileler iç içeydi. Çok güzeldi.
Ama siz bunu devam ettirmişsiniz.
Ettirdim ben.
Artık kalmadı çünkü komşuluk ilişkileri.
Kalmadı da bir de şey, iyi niyetli, sakin bir insanım. Sevilen bir insanım. Hani sohbetim falan böyle yumuşak olduğu için insanlar bana dönüyor yani.
En son ne zaman bir komşunuzun kapısını çaldınız?
En son ne zaman bir komşumun kapısını çaldım? Ya açıkçası ben Antalya'da yaşıyorken bizim aile apartmanımız vardı. O yüzden öyle spesifik bir komşum olmuyordu. Zaten alt katımda halam oturuyordu. Onun alt katında dedem babaannem oturuyordu. Komşuluk olarak hiç başvurmadım ve gerçekten de görüyorum. Ya eskiden mesela çok küçükken söyleyeyim, ben sokakta çok top oynayan bir çocuktum. Sokaklarda gezerdim, arkadaşlarımla oynardım. Ya tabii mesela oynuyoruz arkadaşlarımızla. Ya bir su içmeye arkadaşımızın annesinin evine giderdik. Onlar da su içerdik, yemek yerdik. Ama şimdiki çocuklarda görüyorum yok yani. Olmuyor. Hele bir tablet çağı falan derken biz asla böyle büyütülmedik. Yani bir su içmek bile bizim için o kadar kıymetliydi ki yani bir komşu bize su uzatırdı. Örnek veriyorum, çok basit bir şekilde çikolata dağıtırdı. O kadar mutlu olurduk ki ama şimdi bunların hiçbirini ben açıkçası gözlemlemiyorum. Sokakta oynayan çocukların da sayısının azaldığını düşünüyorum. Hadi semt semt değişebilir ama benim çocukluğumda böyleydi. Ha, büyüdükten sonra hiçbir komşumun kapısını neredeyse çalmadım, evet. Komşuluk, komşuluk bitti ya.
Neden peki sence?
Neden peki? Güzel soru. Neden olabilir ya?
Nerede dejenere olduk?
Nerede dejenere olduk? Ya açıkçası ben düşünüyorum. Acaba hani bakış açımız mı değişti ya da sosyal medyanın etkisini ben çok olduğunu düşünüyorum. Artık insanlar daha klas, lüks hayatlar yaşamaya çalışıyor. Kendilerini de öyle göstermeye çalışıyorlar. E şimdi eskiden daha samimi bir ortam var. Daha hani rahattık, konforduk. Şimdi ya bilmiyorum ya. İnsanlar belki de bir de bir takım suç sorunları olabilir. Ya ben de tanımadığım birini evime almak istemem açıkçası. Tamam çocuğuz falan belki ama artık güven kalmadı ya Türkiye'de. Hani insanlar gerçekten güvenemiyor olabilir. Yani ben ne bileyim işte e, büyüdüm, kendi evim var. E, arka, yani oğlumun, çocuğumun arkadaşı. Tamam hani küçük çocuk belki eve alayım ama insan artık güvenemiyor yaşanan bir takım olaylar sebebiyle. Haklılar da. E, komşuluğun belki de ölmesinin en büyük sebepleri bu. Karşıdakine güvenemiyorsun. Önce tanıman lazım. Zaten yaşanan hani korkunç olaylar da insanı geriye itiyor. Böyle bir takım konfor kurmakta, ilişki kurmakta, arkadaşlık kurmakta. O yüzden güvenmiyor olabilirler. Komşuluk bu yüzden bitmiş olabilir ya.
En son ne zaman komşunun kapısını çaldınız?
Komşumun kapısını. Valla ben hiçbir şey çalmam.
Kapı çalmam, pencere çalmam.
Direkt mi girersiniz, nedir?
Ya sevdiğim bir insansa direkt girerim tabii.
Komşuluk ilişkileriniz nasıl?
İyi, fena değil. Günaydın derim kapıda. İyi akşamlar derim. Ama bana hiç dönmeyecek, günaydın demeyen insanlara da hiçbir şey söylemem. Görmezden gelirim, çıkar giderim.
Çocukkenki komşuluk ilişkilerini bilirsiniz. Şimdikiyle ne fark var aralarında?
Bak eskiden daha iyiydi. Herkes birbirine yanına gelirdi, konuşurdu, e, dokunurdu. Ne bileyim bir temas olurdu. Ne bileyim elini omuzuna koyardı. Nasılsın bir tanem derdi, nasılsın canımın içi derdi. E şimdi adam bırak bir çocuğun bile başını okşayamıyorsun şimdi. Yani acaba annesi ne der? Ya bunda haksız mıyım? Şimdi zaman çok kötü oldu, bildiğin gibi değil. Şimdi bakıyorum etrafıma, erkekler daha böyle e, akıllı, terbiyeli, kızlar çok şey yani. Ben müteasip biri değilim. Ben Alevi kökenli bir insanım. Ama asla bu- böyle olmaz. Benim de torunlarım, torunum var. Bir kız bir erkek. Ee, böyle mi giyinecek acaba? Eskiden babam derdi ki kadın çalışmaz. Ee, şimdi de şimdi de demeyeyim de e, torunlar, kız torunlar büyüdükten sonra babam acaba bunlara bir iş bulabilir miyiz demeye başladı. Yani o kafa gitti, o günkü kafa geldi. Yani ayak uydur diyelim, evet kısacası.
Çağa ayak uydurdu.
O kız torunlarını keşke bir işe girse, çek keşke okusa diye bir sürü telaşa kapıldı babam. Ama e, eskiden öyle değildi. Kadın çalışmaz, kadın evde oturur, kız ne işi var derdi çalışmakta. Erkek çalışır, kadın yer. Ama yıllar geçtikçe babam bu fikrini değişince ben hayretler içerisinde kaldım.
Ee, siz büyüdükçe belki değiştirdiniz babanızın fikrini.
Ya babam öyle kolay kolay bizim lafımıza bakmaz. Despot bir adam ya, despot bir adam. Hiç e, burnundan kıl aldırmazdı. Yani askeri bir kafa vardı, askeri yapısı vardı. Ve bizi iyi yetiştirdi. Hiçbir zaman kimseye mağdur etmedi. El, el eline baktırmadı, el kapısına baktırmadı. Babam bizi öyle bir yetiştirdi ki her hiçbir şeyden mahrum bırakmadı. Anam da öyle. Anam çok çalış, şey tutumluydu. Babam da çok çalışkandı. Babamın çalışkanlığı, annemin tutumluluğu bizi bugünlere getirdi. Ha şimdi bak dükkanda çocuklar çalışıyor, ben burada aylak aylak dolaşıyorum.
Estağfurullah, keyifli ama.
E keyifli olduğu kadar keyifli işte. Yani altmış altı yaşından sonra ne yapayım?
Yetiştirdiniz ama dükkana. Hani yetiştirdiniz çocuklarınızı, oraya bakacak kapasiteye getirdiniz.
Onlar şu anda çalışıyor, para kazanıyor.
Artık sıra onlarda.
Ee, ben emekliyim zaten. Emekli alıyorum. O çocuklar emekli yetmez ki bana. Çocuklar da o emeklinin iki misli bana para veriyorlar. Al annemi gez toz ama olmuyor işte öyle.